Aslan.
Ne durumlardayız? Hazırlıklar tamam mı?
Ne hazırlığı? Aslan kendi aramızda sade bir düğün olacak demiştik. Öyle değil mi?
Sade sade. Merak etme. Sapsade.
Ne oluyor ya? Yağmur! Ay Aslan ne olur bunu yapmış olma. Eyvah. Ya hayır ya, hayır ya. Küçük düğün ha. Pes. Allah'ım çok eğleneceğim.
Bu bir şey söyleyeceğim. Bunlar havaya falan sıkmazlar değil mi? Ha? Bak Neriman teyze balkonda bu kadına headshot olur. Çok günah olur, vebalini ödeyemeyiz bak biz.
Neriman teyze ya.
Hadi giyin giyin. Yalnız kapı açılmıyor enişte bey.
Hadi ya. Sıkıştı mı?
Yağmur açsana kapıyı, delirtme adamı.
Ya abla sen karışmasana ya. Öyle bedavaya kapı mı açılırmış? Sıkıştı sıkıştı.
Tamam açarız.
Görüyor musun bozulacak günü buldu bu kapıda. Ay yok vallahi kurtarmıyor.
Yağmur aç kapıyı artık.
Ya abla bunlar gelenek görenektir, sen karışma diyorum sana. Ha oluyor gibi.
Alo Ceylan.
Ha bir açılacak gibi.
Kızım biz bir saate sosyal medyada fotoğraf istemiyorum kesinlikle. Tamam mı?
Devam devam devam. Açılacak gibi yani. Devam. Oldu.
Ekrem? Sen niye oynamıyorsun?
Sen ev yengenin bacısı mısın?
Hep bacısıyım. Ama Yağmur'u tercih ediyorum. Yağmur ben, Yağmur Akın.
Ablacığım niye baştan söylemiyorsun ya?
Ablacığım mı?
Sen beni mahvettin, sen beni bitirdin. Ben seni nasıl öpüyorum? Seni öpen ağzımın ortası ben.
Tamam sakin ol, ben seni öptüm.
Ben şimdi nasıl anlatacağım abiye bizi?
Bizi mi?
Bizi?
Bizi.